Kadınların korkulu rüyası menopoz çok önemli günümüzde gerçekten bayanlar bu konuda tedirginler. Siz bu konuda bir tavsiyeniz var mı menopoz için?
Evet,
Tedavi yöntemleri nelerdir?
menopoz bayanlarda ergenlik çağına adet görmeye başladıktan efendim bu erken menopoza kadar olan dönemde her bayanda takriben 1 milyon adet yumurtalıklarında yumurta bulunur. Bu yumurtalar takriben her bayan 400 defa adet görür toplam ortalama. Her adet görüşünde bu yumurtalardan bazılarını yavaş yavaş kaybeder. Ve sona doğru menopoza doğru yumurta sayısı kalmaz, sıfıra iner. Ve böylece adet görmeme gibi bir durum ortaya çıkar. Bünyedeki hormonlar değişir. Böbrek üstü bezeleri olsun, tiroid bezesindeki hormonlar olsun, hipofiz bezesinin salgılamış olduğu hormonlarda dengeler değiştiği için, östrojen hormonu azaldığı için birçok anormallikler ortaya çıkar. Bu anormallikler nedeniyle, hormon yetersizliği nedeniyle bayanlarda ne olur? Stres olur, gerilir, dalga dalga zamanla ateş basar, efendim bunalıma dahi girebilir. Almanya'da yapılan bir araştırmada bayanların menopoz devresinde ilaç kullanmıyorsa bayanların %90'ında problem yaşadığı, bunların da %30'unun tedavi edilmesi gerekir derecede ağır olduğu tespit edilmiştir. Yani diyelim ki 10 milyon menopoz devresine girmiş bayan varsa 3 milyonun mutlak surette ilaç kullanması gerekir. Oysa ki östrojen hormonu kullansa ne oluyor? Kanseri tetiklediği belgelendi. Yapılan son araştırmalarda kimyasal ilaç, östrojen ağırlıklı kimyasal ilaç kullananların menopoz devresinde kansere sebep olduğu ortaya çıktı. Bu nedenle kimyasal ilaçların tehlikeli olduğu Almanya'da yapılan araştırmalarda tespit edildi. Bu nedenle menopozla birlikte ortaya çıkan problemleri sağlıklı bir şekilde hiçbir problem olmadan, kişiye zarar vermeden nasıl halletmek gerekir? Bunun için bir bitki var, ismi Cimicifuga racemosa. Türkçe karşılığı olmayan bir bitki olduğu için biz ona kadın otu dedik. Bazıları da diyor ki kara yılan kökü. Kökü kara yılana benzediği için uzun bir kökü var, kara yılan gibi. Kara yılan kökü veya kadın otu. Bunun birleşimindeki etken maddeler bünyenin hormonlarını düzenleyici, aynı östrojen gibi etki yapıyor ve menopozla ortaya çıkan anormallikleri ortadan kaldırıyor. Hiçbir yan etkisi yok, tamamen doğal. Kimyasal bir şey içermiyor. Evet, bu Kadın otu forte, Amerika'da yetişen bir bitki, Cimicifugaracamosa, Avrupa başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde bunun damlası drajesi yapılıyor. Almanya'da özellikle Almanlar bunun çok güzel formüllerini geliştirmişler. Biz Almanların yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu formüllerin daha kalitesini yaptık.
Evet.
Onlar çok güzel formül geliştiriyor. <laughs> Mesela bir Alman firması, 200 yıllık bir firma, birçok bitkisel gıda takviyeleri üretiyor. Amerika'dan bir CEO getirmişler. Adamcağız Amerika'dan gelir gelmez firmanın bütün reçetelerini çöpe attı. Yeni bir formül geliştirdim diye Mono'ya geçti. Onlardaki bütün reçeteler burada. <laughs> Evet. Onlar 200 yıllık bilgi birikimini çöpe attılar. Aynı bizim gibi yaptılar. Biz de 50 yıl önce ne yaptık? 16 bin yıllık Türk tarihindeki bilgi birikimimizi çöpe attık. Avrupa'nın ilacına rağbet gösterdik. Şimdi onlar da Alman firması da öyle yaptı. Hep çöpe attı. Yani bilgi kolay kazanılmıyor. Yılların birikimi çöpe atılmaz.
Kesinlikle öyle.
Biz bunu geliştirdik. Bayanlarda menopoz nedeniyle ortaya çıkan ateş basması, gerilim, stres, bunalım, intihara teşebbüs gibi rahatsızlıkları çok rahat atlatır, rahatlar, relax. Bazı bayanlarda mesela erken menopoza giriyor. 30 yaşında, 35 yaşında herhangi bir hastalık nedeniyle çok yoğun ilaç kullanıyor. Şişli'den bir hanımefendi, Damla Hanım, ağır ilaçlar kullanmış. Ankilozan spondilit nedeniyle erken menopoza girmiş. Adet görmüyor. Biz ona iksir aloe vera jel, efendim romatizma ile ilgili Söğüt Forte vesaire gönderdik. Kullandı. Kadıncağız 6 hafta dedi ki, sonra dedi ki romatizma iyileşme var ama adet görmüyorum, adet de görmeye başladım. Neden acaba? Ne diyeyim? Allah'a şükret dedim yani. Erken menopoza girmiştin, normal adet görmeye başladın. Yani şükredilecek bir şey, kötü bir şey değil, iyi bir şey.
Evet. Evet.
Yani erken menopoza giren insanlar kullandığında rahatlıyor. Çok kısa sürede normal adet görmeye başlıyor.